İnmeye niyeti yok onun. <laughs> Arabayı çalıştırdı şoför ama onun hiç inmeye niyeti yok. <laughs> Bir tanesi de altına girdi. Alta girdi. Arabanın altına girdi. <laughs> Keyfi yerinde. İnmeye hiç niyeti yok. <laughs> İşe bak. <laughs> Ben de onlarla gideceğim. İnmeye hiç niyeti yok onun. Yolculuk yapıyor. <laughs> Şimdi atlayacak, atladı. Evet, işte bu. <laughs> Çok güzeldi ya. Umarım çekebilmişimdir doğru düzgün bir şekilde. <clears throat> Arabayla yolculuk yaptı bir müddet. Ondan sonra indi.